Videoda mısın?
Evet.
Ben bugün normalde günlük vlog çekecektim. Sonra çekemedim.
İyite'de bir günüm.
Aynen. Hem de yurtta. Sonunda yurda geldim. Şimdi kütüphaneye gidiyoruz. Şimdi
Benim ışık vurmuyor diye ben zenci çıkıyorum bak. Normalde böyle bir adam değilim. Bu kadar kara değilim yani. Bir flash açalım. Flash aç.
flash aç bakayım kendine.
Flash açalım. Hay amına koyayım. Flash'ı da açmıyor ya. Çıldırırsın. Bakın gayet beyaz.
Ne alaka? Kütüphaneye geldik.
Ne kilo vermiş ya. İncecik kalmış, yazık vallahi.
Ay, devamlı kamerayı kapatıyorum. Kütüphaneye geldik ama daha ders çalışmadık. Ben Semih'e piercinglerimi taktırdım.
Cansu boş yapıyor. Cansu kapat videoyu.
Bu arada bu hafta böyle şey, aslında bayağı üzgün olduğum bir haftaydı.
Aynen.
Yurda geldim ve bu çok benim için zor. Bugün bu hafta okulun ikinci haftası başladı.
Ya boş yapma, otur ders çalış ya.
Ya bir dur. Bunlar hep anı kalacak. Hatta şey, geçen hafta ilk yurda geldiğimde şey videosu çektim böyle. Yolda gelirken falan anı kalsın diye. Onları böyle birleştireceğim. Bu hafta birkaç bir şey çekeceğim. Hepsini böyle birleştirip bir video hazırlamak istiyorum.
55'e şampuan nereden buldun amına koyayım ya?
Watson'da vardı Elidor'un.
107 lira olmuş.
Elidor ya da şey miydi?
107 lira olmuş. Head and Shoulders ya.
Neyse işte. Bu arada şu piercing sahte arkadaşlar.
Aynen.
Başka şimdi ders çalışacağız inşallah. Saat 9:28.
Kız plaka yazmış. Allah kahretsin. Kesin araba, ehliyet aldığın arabanın plakasıdır bu.
Daha ehliyet almadım. Bugün ehliyet... Bugün bu arada hayır değil.
Bu o mu? Bu o mu? Bu ne plakası abi?
O plaka ne biliyor musunuz? Biz babamla tatile gidiyorduk. Sonra bir tane araba babamın böyle yanından sinirlenerek geçti. Ben de sinirlendim. Plakanın numarasını aldım şikayet etmek için. Abi şaka bunu lütfen benim YouTube kanalıma da göster. Ya, hala yayındayım.
Hala yayında mıyız? Allah kahretsin. Bunun YouTube kanalı var.
Şimdi <laughs> daha bir tane videom var.
Rezil olacağız ya millete. Ben kendimi göstermeyeyim.
Arkadaşlar, Semih yeni nesil Ömer İpekçi oldu.
Arkadaşlar ben
<laughs> Ya da yeni nesil
Senin çizdiğin buydu değil mi?
Aynen.
Raşit. Abi şaka gibi.
Raşit kim abi?
Raşit Bazıbağlı'yı tanımıyor musun?
Yeşil olanı daha çok beğendim.
Ben şehitim.
Bence de yeşil olan çok beğendim.
Ben ciddi misin? Bunu ben bu arada saat 12.30 falan, tamam mı, gece?
Evet.
Cumartesi akşamı olması lazım. Telefonun şarjı bitti. Ondan sonra ulan uykum da yok. Ne yapsam ne yapsam tablet aklıma geldi. Dedim gideyim tableti alayım, hem ders çalışmış olurum. O gün hiç ders çalışmamıştım. Ondan sonra tableti bir aldım. Çizimi bir gördüm. Benim gene aklım çizime gitti. Ders de çalışmadım.
Oturdum hızlı hızlı böyle bir tane kadın vücut çizdim hemen. Üstüne kıyafet deseni gibi şeyler yaptım. Bu sefer dedim zümrüt yeşili olsun kıyafet rengi. Yeşile boyadım. Ortaya buçuk bu var ya. Zaten belli ayak falan hiçbir kol mol hiçbir şey çizmemişim.
Allah'ım ya.
Ama o çok, ben bir şey diyeyim mi?
15 dakikalık 15 dakikada çizdim ben bunu.
Ya bunu yapsam ben giyerim yine. Ben çok beğendim.
Aynen.
İnanılmaz.
Fena. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bölüm bırakıyorum amına. Hadi bakayım.
Moda tasarımına geçiyorum.
Beni bu şekilde gazlarsanız harbiden bu bölüm bırakırım ben.
Bu arada moda okulu var mı İzmir'de? Senin daha da aklına geldi ben.
Vallahi ben
Moda okulu değil de ekonomide moda tasarımı var.
moda tasarım falan öyle bölümler var.
Hadi bir ekonomi yok mu? Hem orada Starbucks da var.
Ben harbiden gidiyorum abi. Ekonomi ya. Başka bir ortam.
Yakışır.
Abi ekonominin orta diyorsun.
Bir de düşün yani eğitimini almadan böyleysen eğitimini alsan.
Sıfır eğitim. Harbiden arkadaşlar ya bak Zeynep iyice götümü kaldırdı. Ben bu saatten sonra mesleğimi buldum. Mesleğimi buldum.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Yani ama bu benim ama bu var ya ben buna çok vakit harcadım ama ya.
iPad'i alırken sadece ders çalışmayı falan planlıyordu. Hatta dedi ki ben de Spotify bile indirmeyeceğim zaten bunda ben sadece ders çalışıyorum başka ne yaparım falan diyordu.
Aynen ya.
<laughs> Sonra bir baktık resim çiziyor.
Sen yakında
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Rahatsız olmuyorum.
Ne?
İlk kez bir gözlükte rahatsız olmuyorum.
Hı.
Ben niye şaşı gözüküyorum lan? Amına koyayım.
Onu sen şeyi ters taktın.
Ananı sikeyim. Gözüm şaşı kaldı. Bakayım. İyi değil mi bu? Gözüm niye kanlanmış ya?
Arkadaşlar, iyte.
Alacağım birazdan.
Senin. Bir şey söyleyeyim mi? Ben de bunu alacağım. Ama ben bordo alacağım.
Saçlarım bozuldu amına koyayım. Zaten bunu alma ya. Bir bunu aldım. Herkes de gördüm. İki gün içinde arkadaş herkes beni mi izliyor herkes, ne yapıyor anlamadım ki ya. Yünler hep dökülüyor, yıkanmamış ya.
Yıkama bu arada bence.
Bence de.
Evet.
Bu yakışıklılık bu okula fazla ya. <laughs> Saçım bozuldu amına koyayım.
Aa, arkasında da bu öyle yazıyor. De. Bence İT'ye gelmelisin. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bunun şey sitesi var mı?
Benim sakallarımı kestireyim ya.
Bu arada telefonun şarjı bittiği için buradan çekiyorum.
Kızım bunu keşke yere de koysaydın ya.
Astım işte oraya, daha ne yapayım?
Helal lan sana.
Bu bizim şeyin adı neydi buranın?
Edurom
Hayır. Bu ne diye geçiyor?
SKS'den aldım yani. Bu ne diye geçiyor?
İnternetten alabiliyor muyum?
Sivit oğlum, bu ne diye geçebilir amına koyayım?
İnternetten alabiliyor muyum?
Hayır, gidiyorsun rektörlüğe. Öğrenci işlerine.
Rektörlük nerede?
Öğrenci işlerine gidiyorsun.
Ha bak burada.
Ananı sikeyim, bu ne? Yünmüş of.
Bir sürü şey satılıyor.
Arkadaşlar Arome Amor.
Tişörtleri de var.
Aynen.
Ha bu.
Arome Amor. Aşk aroması.
Abi beyazı çok kötü.
Oğlum tişörtüm çok iyi ya.
Ben bunu alacağım galiba.
H&M. Tişörtüm H&M.
Kırmızı alacağım. Tamam. Fitness havlusu almam yok mu?
Aşk ne demek lan bu? He?
Fitness havlusu almam yok mu İT'li? Arkadaşlar.
Arome Amor.
Nerede satın? Şimdi ben ne tarafa doğru gideceğim bunu almak için? Şu an var mıdır bir de bordo?
Aşk aroması. Ne?
Bordo var mıdır şu an?
Vallahi orada kısıtlı kalmıştı yani. Bir tane renk vardı, her şey var. Mesela small beden miydi, large beden miydi bilmiyorum.
Bordo'nun X large'ını alacağım.
X large kolları uzun gelmedi mi bir tık?
Evet. Ama kışın zaten. Kışın kalın kalın giyersin yani.
Aynen.
Mantık olarak.
Bak ileride yaptıracağım estetikler. Sayıyorum. 1. Fox eyes.
İsmini de biliyor.
Jawline. Bişektomi. Tamam mı?
Ha.
Başka da bir şeye herhalde ihtiyacım yok. İleride böyle olabilirim bak.